Kanal arkadaşlar, bugün Bow Master'da dünyanın en iyi taktiklerini deneyeceğiz.
Player one, choose.
Evet, doğru bildiniz. Dünyanın en iyi taktiklerini deneyeceğiz. Yani mesela 3 kere kafadan vurma, bu tarz şeyler. Biz şimdi şuna başlayalım. Şimdi kardeşim, sen önce bir 3 doz veya 4 doz aşını alman gerek. Arkadaşlar, burada videoyu elimden gelince kısa tutacağım. Çünkü YouTube'a yüklenmesi çok uzun sürüyor. Ha bakın şimdi. Öncelikle böyle mesela bir 10 ilk başlarda böyle bir yerdeyseniz 12-13'te atın.
Bullseye.
Tamam, ilk doz aşını oldun. Şimdi size kafadan vurma göstereceğim. Mesela şimdi 12'den demek ki ayağından vuruyoruz. O zaman biz bunu 15 yaparsak oraya geliyor. O zaman 18 yapacağız. 18 yapacağız ve 18 yaptığımda ise
Headshot.
bakın arkadaşlar, taktiklerimiz böyle. Mesela şimdi yine 18 yapacağım ama bu sefer 19 yapacağım.
Finisher.
Çünkü risk almak istemiyorum. 19. Hatta 18 olsun, tamam. Geldik.
Headshot.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde şey yapabilir. Ama bu arada arkadaşlar, bu arada oyunun adı Bow Master.
Fatality.
Zaten başlıkta da söylemişimdir. Ben para biriktiriyorum. Steve diye bir karakter var. Onu alacağım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Reklamımız girdi. Sorun değil. Gördüğünüz gibi şimdi ikinci taktiğimize geçiyoruz. Arkadaşlar, buradan isterseniz şey seçebilirsiniz. Turnuva. Ben normali seçmeyeceğim. Şimdilik ace yapacağım.
Player one, choose.
Bir dakika, beleş chest çok önemli. Beleş chest. Lütfen karakter. Evet. İlk kez karakter geldi. Benim almak istediğim şu arkadaşlar. Diamond Pickaxe. Başlıyoruz. Baştan başlayalım. Ekmeğe ihanet eden kişi. Ne yürümüyor ki, çantan yürüyor sadece. Heh. Bakın. Şimdi bir 13'ten bir 10, bir 16'dan bir vuralım. İyiymiş bu arada. Into D'den 700 para kazandık.
Bullseye.
Ama ekmek çok fena geliyor. Ekmek arttı. Şimdi bunu 18 yapalım. Çünkü tam kafadan vurmamız gerek. Yo, 20 yapacağız. Evet, 20 yapacağız kesinlikle. Bir de bunlar havadan vurmaya ben bir türlü beceremiyorum ya. Bunlar tam kafadan falan vuruyor. Tam 20. 25 mi demeye çalışıyorsun sen bana? Uuu, lütfen. Öldük.
Finish him.
Arkadaşlar, videonun başında söyleyecektim. Eğer ölürsem video biter diye.
Ne yapalım?
Fatality.
Hadi bir maç daha. Bir dakika, bir dakika. Avans verin lütfen. <laughs> Bir maç daha yapacağım. Eğer bir sonraki maçta ölürsem. Tamam lütfen, lütfen bir şans daha istiyorum. <laughs> İlkten yenildik ya.
Player one, choose.
Seni istemiyorum ben ya. Steve için biriktiriyorum ben paramı. Bizim şey nerede? Şey. Aldığımız adam. Bayağı girdi mi o? Steve nerede? Aa tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, eğer bu maçta ölürsem tamam, video biter. Yalnız. Bir de bakalım. 18. <laughs> Bunu beklemiyordum. Ben şey daha çok seviyorum.
Bullseye.
Ben profesörü daha çok seviyorum. Neden bilmiyorum ama böyle 19 yaparsak işte bu kadar.
Headshot.
Headshot. Şimdi arkadaşlar bu adamı işten kovmaya baş. Bu ne be? Hazır mısınız arkadaşlar?
Headshot.
Hadi bakalım.
Finish him.
Bir dakika, çok şey yapmam gerek.
Headshot.
Wow. Of. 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 Zenginlik. Üf.
Fatality.
Zenginlik içinde yüzüyoruz be.
Epic win.
Ama video çok uzun oldu ya. O zaman arkadaşlar zaten çünkü çok uzun sürüyor. Bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda devam ederiz. O zaman hoşça kalın, mutlu kalın ve bir dakika şu oyun ayarlarına bakmak istiyorum. Hem de bir dakika. İngilizmiş zaten. Neyse. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Kısa oldu biliyorum ama yapabileceğim bir şey yok. O zaman hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.